Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Ruslar ERMENİSTAN'I yine Tovuz'a saldırttı. Evet, başlığı tekrar düzeltelim. Tamam. Ruslar demiştik Şuşa beyannamesinden rahatsızlar ve özellikle bu yaptıkları inanılmaz derecede üzüntü verici bir durum. Çünkü biz tam barışın inşasını istiyoruz. Biz tam Zengezur'un açılmasını isterken oradan gelen bu adımlar gerçekten Rusya'nın çift yönlü bir politika izlediğini gösteriyor. Bugün 2.30'dan itibaren Tovuz'a, evet, Ermenistan tarafından planlı ve programlı saldırılar gerçekleşti. Tovuz'a yapılan saldırı affedilmez ve Rusya'nın Şuşa beyannamesine gösterdiği bir refleksti. Değerli kardeşlerim, Rusya durmayacak. Rusya, Azerbaycan'da belli bölgeleri muhtemelen işgal etmek istiyor. Dağlık Karabağ'a bir anda evet iniverdi. Hankendi'ye kadar bölgeleri kontrol ettiği gibi Karabağ'da uçan kuştan hesap sormaya kalkıyor. Zafer bizim ama zaferin ekmeğini, zaferin evet buradaki keyfini Ruslar sürüyor. Dediğim gibi Ermenistan'ın bu saldırısı seçimden yeni çıkmış, mağlup olan bir Ermenistan'ın bu saldırısının altında mutlaka ama mutlaka Rusların büyük bir desteği var. Ruslar Ermenistan'a karşı özellikle seçime kadar kontrollü bir dönem sergilediler. Paşinyan'ın seçilmesiyle Paşinyan'la beraber istedikleri saldırgan tutumu destekliyorlar ve bu desteklerini iletiyorlar. Evet, Rusların ERMENİSTAN'I yine kışkırttığı günlerdeyiz. Karabağ'da olağanüstü bir silahlanma oluşturdular. Bu ateşkes sürecinde inanılmaz derecede Karabağ Laçin hattından yoğun bir sevkiyat gerçekleştirdiler. Azerbaycan tepki gösterse de Rusya'yı karşısına alan bir paradigma sergileyemedi. Bu da tabii ki bir handikap. Ama şunu belirtmek istiyorum ki Ermenistan ordusunun bu yaptığı eylemi Ermenistan saldırdı şeklinde görmeyelim. Niye Azerbaycan'ın enerji trafiğinin ve ekonomisinin ana damarı olan enerji transferinin yapıldığı bölgelere özellikle yapılan bu saldırı stratejik bir saldırı.
Azerbaycan'ı hizaya getirmek, Türkiye ile yakınlaşmasına ket vurmak, ancak bu durumlardan evet Azerbaycan, evet Rusya yakınlaşmasıyla kurtulur imajı vermek için şimdiden başladılar oyunlara. Dedim ya, seçim beklendi ve seçim sonucuna göre Rusya yeni Şahin kodunu uygulamaya başladı. Özellikle Putin'in Şuşa beyannamesine vereceği tepkiyi tahmin etmiş ve sizlerle paylaşmıştım. Evet, Putin Şuşa beyannamesine ateşle karşılık verdi. Bugün yapılan saldırı ilk olmayacak. Sizlere daha önce belirttiğim gibi Ruslar durmak niyetinde değil. Bunu biliyorlar ve bunu Azerbaycan da biliyor. Her ne kadar biz yapıcı dil kullansak, iletişim kanallarını açık tutsak da Rusların bunlardan vazgeçmeye niyetleri yok değerli kardeşlerim. Ruslar olağanüstü bir şekilde hırçınlaşacaklar. Azerbaycan'ı istikrarsız kılmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Şunu belirtelim. Tovuz'a yapılan saldırı onların gerçek niyetlerinin ortaya çıktığı bir saldırıdır. Bundan sonra bu saldırıların devamı gelecek mi? Tabii ki gelecektir. Ama Azerbaycan halkı, ama bilsin ki Azerbaycan halkı her şeyin farkında. Buradaki saldırıda istikrarsızlaştırdıkları ve paniğe soktukları Azerbaycan'ı, özellikle yıpratmaya çalıştıkları Azerbaycan'a Rus askerlerinin Rus sulh gücü vasıtasıyla gelmesini sağlamak istiyorlar. Tovuz'a yapılan saldırı aslında Rusların Tovuz yani Kuzey Azerbaycan'ı da uç bölgelerden enerji koridorlarını işgal etmelerini istiyor. Evet, bir işgal çabaları var. Ruslar durmayacaklar. Azerbaycan'ı esir alana kadar. Azerbaycan'ı, evet, Sayın Ilgar, özellikle yayınlarımı izleyenler bilirler. Şunu söylemek istiyorum. Tarihçiyim ve zaten konumla alakalı bu konuya değiniyorum. Bu savaşlar da bir tarih ama şunu bilin. Özellikle bilin. Rusların saldıracağını beyannameden sonra söyleyen kişiyim. Bunu tabii ki üzülüyoruz.
Dedim ki Şuşa beyannamesine yanıt Rus askerlerinin Azerbaycan sınırlarına inmesiyle olacak. Yani yanıt bu kadar net. Diyor ki adam, ben gücümle senin bütün evet kararlarını çiğnerim, istediğimi yaparım, şöyleyim böyleyim. Yazıktır, günahtır. Azerbaycan'ın öz kazanımlarını, zaten ekonomisini ayakta tutan enerji hatlarını vurarak Azerbaycan'ı kıtlık ve fakirlikle tehdit ediyorlar. Yani bu Tovuz saldırısı asla bitmeyecek. Ama şu toz pembe durum da olmasın. Hoş geldiniz. Toz pembe durumu da ortadan kaldıralım. Şu olmayacak değerli kardeşlerim. Asla Ruslar şimdi durmayacak. Yani Paşinyan seçimle gitsin, seçimden önce devrilsin yapan Rusya, Ermenistan lehine pozisyon almamıştı. Ama şimdi Paşinyan'la yeni dönem başlayınca kartları yeniden karacaklar. Fransa Avrupa'sı, diasporası, Kanada'sı, Amerika'sı sanki Azerbaycan'dan toprak alınınca hoşlarına gitmeyecek mi? Rusların Ermenilere böyle bir jest yaparak, böyle bir harekat alanı açarak onları güçlü tutma anlayışları devam etmeyecek mi? Edecek. İşte bu yüzden Rusların Ermenistan'ı yine evet Ermenistan'ı kışkırtarak Tovuz'a saldırtmaları yeni bir savaşın fitil ateşidir. Sizlere daha önceki yayınımda söyledim. Birkaç gün önce söyledim. Dedim ki kardeşlerim, Ruslar özellikle Şuşa beyannamesine yanıtı sınırda kargaşa, Ermenistan kılıfı içerisinde füzeler ve uçaklarla saldırı şeklinde Tovuz, Gence, Berde gibi birçok şehre ateş açacaklar dedim mi? Hatırlayın yayınlarımı izleyenler. Evet Özcan Bey sağ olsunlar devamlı izliyorlar. Turan Sevdalısı kardeşimiz Elmira, Sayın Afak, devamlı izleyicilerimiz Sayın Adilok, Sayın Elmira, Sayın İsmail, Sayın Elsen, değerli kardeşlerim, bana hak veriyorsunuz değil mi? Yani Ruslar Ermenistan'ı şimdi kışkırttılar ve bize işaret fişeğini verdiler. Ya yazık değil mi? Tovuz'a yazık değil mi? Acilen Türk üsleri Azerbaycan'da kurulmalı. 3. Karabağ Savaşı kapıda. Evet kapıda. Size şunu ifade edeyim. Ben her gün Laçin'den silah taşıyorlar. Özellikle 9 Kasım Anlaşması'nı ihlal ediyorlar diye sizlere defaatle anlattım. Hatırlıyorsanız bilmiyorum. Yani defaatle anlattım. Dedim ki hazırlığı yaptılar. Ruslar da büyük sevkiyat yine yaptı. Ama bu sefer bir sıkıntı var dedim. Yani Paşinyan'ın devrilmediğini gören Rusya bu sefer füze ve uçak desteği verebilir. Füze ve uçak desteği, hava desteğiyle düşünün. Hatlardaki Azerbaycan kuvvetlerinin hava saldırısına uğradığını bir düşünün hele.
Evet, bugün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Zengezur'la alakalı önemli açıklamalar yapmıştır. Cumhurbaşkanı bugün Putin'le görüşme yaptı. Sayın Erdoğan. Evet, Sayın Erdoğan'ın yaptığı görüşmede Zengezur konusu %100 gündeme geldi. Ama Rusya ne kadar garanti verdi? Anlaşmaya uyacağını ne kadar söyledi? Ruslar anlaşmaya imza attıklarında bile onlar imzalarındaki mürekkep kuruyana kadar sözlerini tutuyorlar. Yani anlaşmaya, akitlere bir saygıları yok. Ama şu anda bütün Azerbaycan'a bir saldırı fişeği atılmıştır. Bu bir ilk adımdır. Ve Ermeni tarafı peyderpey bunları çoğaltacak ve özellikle Ermenistan diyor ki benim ana topraklarıma saldır. Bizim yapacağımız şu anda şu. Hankendi'de Rus sulh gücü var. Diyeceğiz ki biz bir Hocalı'ya girmek istiyoruz. Rus sulh gücü çekilsin. Ermeniler şehirlerimi vuruyor. Ben de topraklarımı almaya geldim. 9 Kasım Anlaşması'nı ihlal eden Ermenistan'dır. Başka çaremiz yoktur. Azerbaycan'ın öz durumunu, öz haklarını koruması için başka çaresi kalmamıştır. Tovuz'a saldırı artık son bulmalıydı ama baktık ki hiçbir şey değişmemiş. Tovuz bölgesinin büyük bir işgal riski ile karşı karşıya kaldığını söyleyebiliriz. Evet, şu anda yayın devam ediyor arkadaşlar. Evet, yayın devam ediyor. Bilginize. Evet, yayın devam ediyor. Sizlere ifade etmek istediğim husus şu. Türkiye'nin yoğun desteğini alan, evet, Azerbaycan Şuşa'da bunu en ileri seviyeye götürdü. Ruslar ise bunu kendilerine ihanet olarak gördüler. Yıllar boyu buraya hükmettikleri için hala Azerbaycan'ı kendi vilayetleri olarak görüyorlar. Onların bu hastalıklı bakışına karşı Türkiye ve Azerbaycan Şuşa beyannamesiyle tam bağımsızlık ve Turan adımı attılar. Bunu herkes biliyor. Ve Tovuz'a yapılan saldırı peyderpey yapıldı. Bu saldırıda şehit ilgili, evet, şehidimizle alakalı, evet, bir askerimizin şehit olduğuna dair, evet, söyleniyor. Ama tabii ki net açıklama yok. Azerbaycan mevzilerine Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin, guvelerinin, evet, Azerbaycanca da guve deniyor. Onların evet, burada kardeşlerimizin kullandığı terim. Seçimden sonra Ermeniler yine kaşınmaya başladı değerli kardeşlerim. Yani bu saldırı, bu atış bir yoklama. Yani bunların akıllarının başlarında olmadığını gösteriyor.
Azerbaycan duyurdu. Ermenistan askerlerimize ateş açtı. Yani aynı ateşi kim açtırıyor? Rusya güdümünde açtırılıyor. Rusya kontrolünde açtırılıyor. Rusya'nın desteğiyle açtırılıyor. Nasıl açtırılacak başka? Rusya'nın desteği olmadıkça bu olmaz. Şimdi Tovuz'daki saldırı bir daha tekrar ederse Türkiye ve Azerbaycan bir refleks göstermelidir. Şuşa beyannamesinin havada değil masada geçerli olduğunu, havada kalmayacağı belirtilmelidir. Bu saldırıların Aliyev ve Putin görüşmesine denk gelmesi manidardır. Dedim ya, bir iki ateş açacak. Aliyev'i baskı altına almak için bu oyunu yapmaya çalışacak dedik. Ve aynı şeyleri yapmaya başladılar. Evet değerli kardeşlerim, şimdilik hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki canlı yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.